Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görevli subay ve astsubayları hedef alan bir fuhuş çetesinin bal tuzağı adını verdikleri bir planla askerleri tuzağa düşürdükleri ortaya çıkmıştı. İzmir 12. Ağır Ceza Mahkemesi, tuzağa düşürülen askeri personel hakkında görülen askeri casusluk davasında fuhuş çetesinin yöntemlerini öğrenerek devlet sırlarının ve gizli belgelerin çalındığını tespit etmişti. Devam eden süreçte askeri casusluk davası sanıkları ortaya çıkan sesli, görüntülü ve yazılı aleyhte bilgi ve belgelere rağmen 26 Şubat 2016 tarihinde ilginç bir şekilde beraat ettirilmişti. Dönemin İstihbarat Başkanı Yaşar Güler ve Genelkurmay 2. Başkanı Hulusi Akar'ın davaya attıkları imzalar daha sonra 15 Temmuz sözde darbe girişimiyle ilişkilendirilerek tehdit unsuru olarak kullanıldı. Darbe girişimiyle ilişkilendirilen Tuğgeneral Mehmet Partigöç, mahkemede verdiği ifadesinde 15 Temmuz'daki olayların aslında daha önceden planlandığını iddia etti. Askeri casusluk davasının gizli tanıkları Şapka ve Kuzgun artık 15 Temmuz'da kullanılmak üzere yerini çoktan almıştı. Hulusi Akar ve Yaşar Güler bu noktada bir değerlendirme ve güç kıyaslaması yaparak aslarını tuzağa düşürecekleri kanlı bir plandan yana seçimlerini yaptılar ve 15 Temmuz kumpasını ortak oldular. Zaman ilerledikçe ve 15 Temmuz davalarında verilen ifadeler ortaya çıktıkça 15 Temmuz'da Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ve mensuplarına nasıl bir tuzak kurulduğu daha net anlaşılacak. Bugün kahraman olarak lanse edilenlerin aslında birer hain oldukları görülecektir.